Evde otur otura canım sıkılıyordu. Bildirim geldi. Sanırım YouTube'dan.
Ayrılık gözün aydın. Bu ne lan kardeş? Hele hele minnoş minnoş minnoş. Hele minnoş minnoş minnoş. Hele hele minnoş minnoş minnoş. Hele minnoş minnoş minnoş.
Ve bu videoyu izledikten sonra hayattan soğudum. Her neyse. Canım hala çok sıkılıyordu. Hiç eğlenemiyordum. Ne yapmalıydım? Aklımda hiçbir şey gelmiyordu.
Two hours later.
Buldum. Evet evet buldum. Video çekmeliydim. Video çekmeliydim. Arkadaşlar, eğer bilgisayarınız iyi oyunları kaldırmıyorsa ve oyun oynamak istiyorsanız ve oyun bulamıyorsanız bu video tam size göre. Çok çok düşük sistemli, yani çöp bilgisayarlarda bile kaldırabilecek ve efsane bomba gibi beş tane oyuna bakacağız. Hepinize merhaba. YouTube kanalıma ve şu anki videoma hoş geldiniz. Evet, şu an fark ettim ki çok resmi ve ciddi konuşuyorum. O zaman efendim ciddi modundan çıkılsın. Arkadaşlar, bugün başlıkları görmüş olduğunuz üzere çok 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 düşük sistemli, yani çöp bilgisayarlarda oynayabileceğiniz ve oynarken sürenin nasıl geçtiğini anlayamayacağınız eğlenceli, keyifli, efsane, bomba gibi beş tane oyuna bakacağız. O zaman daha da fazla vakit kaybetmeden hızlıca çabucak oyunlarımıza bir bakalım. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz Punch Club. Punch Club iki boyutlu dövüş oyunu. İki boyutlu bir dövüş oyunu. Ve grafikleri çok tatlı. Yani gerçekçi bir grafiği yok ama ve lakin nedense böyle oyuna baktığımda ya grafikleri böyle çok güzel gözüküyor, böyle çok tatlı. Tatlı demişken canım tatlı çekti lan. Neyse sonra yeriz. Hemen indirin. Yalnız oyun ücretli. on sekiz T L ücretli. İsterseniz paranız varsa gidin alın hacı. Ee, ama benim gibi böyle oyuna para veremeyen varsa, e, vermeyen varsa eğer tabii ki de crack'te indirirsiniz. Orası size kalmış hacı. Spor salonuna gidebiliyoruz. Spor salonunda kendimizi geliştiriyoruz. E, dövüş turnuvasına, yani boks turnuvasına kendimizi iyi bir şekilde hazırlamaya çalışıyoruz. En sonunda boks turnuvasına çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki diğer ikinci oyunumuz ise bir kovboy oyunu. Oyunumuzun ismi ekranda da çıktığı üzerine Gun. Eğer bilgisayarınız çok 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 düşük sistemli ise ve Red Dead Redemption oynamak istiyorsanız, yani Red Dead Redemption oynayamıyorsun diyelim. Zaten birinci oyunu oynayamazsan ikinci oyunu hiç oynayamazsındır. Bu oyunu indirin. Yani Red Dead Redemption kadar, açıkça söyleyeyim, o kadar da iyi olmasa da bu Gun oyunu, o tadı, o lezzeti inceleyin. Gerçekten efsane, çok güzel bir oyun.
Evet arkadaşlar, serideki diğer üçüncü oyunumuz ise yine efsane düşük sistemli bir oyun. Oyunumuzun ismi Splinter. Hatta oyun ismi daha uzun diye hatırlıyorum. Ben sadece Splinter diye okudum size. Arkadaşlar yani biliyorsunuz ki zaten bunu bütün herkes bilir. Hitman oyununu bilirsiniz. Yani Hitman'in bütün oyunlarını bilirsiniz. Bu oyun Hitman'in kardeşi gibi. Aslında kardeşi demeyelim. Çünkü bu oyunun ayrı bir havası, ayrı bir hikayesi var. Sadece benzerlikleri şu. Splinter bu oyunda da biz gizli gizli saklanarak işimizi yapıyoruz ve tereyağından kıl çeker gibi sessizce yapıyoruz. Hitman de aynı şekilde, bu da aynı şekilde. Tek benzerlikleri bu. Zaten eğer oyunu bir gizlilik, saklanarak oynamakla, işte ajan gibi olmak, her oyunu zaten ortak yönleri, benzerleri hep zaten budur. Biz bu oyunda bir askerdik diye hatırlıyorum. Siz indirin. Gerçekten çok efsane. Yani böyle grafikleri olsun, bir de düşük sistemde bu şekilde efsane oyun gerçekten indirip oynamalısınız. Yani böyle bir size hava katıyor, böyle bir eğleniyorsunuz yani. Sanki ajanmış gibi, askermiş gibi o havaya giriyorsunuz. Arkadaşlar sıradaki oyunumuz ise eğer arabaya bir ilginiz varsa, araba tutkunusunuz, bu oyunu indirin. Yani bu oyunu ben pek fazla bir bilgim yok açıkçası. Tabii size şu an görseller, videolar geliyordur ama pek bir bilgim yok gerçekçi. Açık açık söyleyeyim. Bir e, sistem özelliklerine baktım. Gerçekten çok efsane düşük sistemli. Görsellerine baktım. Bu kadar. İlgimi çekti. Sevdim, beğendim ve bunu video katayım sizlerle paylaşayım dedim. Oyun bir araba oyunu. Yarış var mı hiçbir fikrim yok. Ama drift oyunu, yani oyunun isminden de belli olduğu gibi oyunda drift atıyorsunuz. Yani eğer drift atan arkadaşlarımız varsa, drift'i çok seviyorsanız bu oyunu indirip ara ara girin, zaman geçirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sonuncu oyunumuz ise çok iyi, efsane bir F P S savaş oyunu. Oyunumuzun ismi ekranda da çıktığı üzerine Black Shot. Oyun dört sene önce çıktı, yanlış hatırlamıyorsam yani iki bin on altıda Haziran ayında mı ne çıktıydı oyun? Oyun hala eski olmasına rağmen hala online bir şekilde oynanıyor. Yani araştırmış olduğum kaynaklara, verilere göre bu şekilde söylüyor. Bir indirip bir bakabilirsiniz. Zaten çok çok düşük sistemli bir bilgisayara göre gayet çok iyi bir oyun. Eğer işte C S G O, Zula gibi oyunlar bilgisayarınız kaldırmıyorsa bu oyunu kesinlikle indirebilirsiniz. Belki aradığınız oyun budur. Eğer F P S savaş oyunu arıyorsanız ve bilgisayarınız çok çok düşük sistemli ise bu oyunu kesinlikle indirmenizi tavsiye ediyorum.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İnşallah bu videoda en azından da olsa bir tane oyun bulmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Emeğimin karşılığına like atıp abone olup ve destekleyici çok güzel yorumlarınızı yazarsanız çok çok mutlu olurum ve beni bu şekilde emeğimin karşılığını vermiş ve desteklemiş olursunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, iyi oyunlar.